Evet arkadaşlar, geldik üçüncü bölümün diğer bir konusuna. Onun adı Causatives. Causatives arkadaşlar bizim Türkçe'de ettirtmek, yaptırtmak, çözdürtmek gibi kullandığımız, yani Türkçe'de ettirgen diye adlandırdığımız konu. Bir şeyi yapmak değil, yapılmak hiç değil, yaptırtmak demek için biz bunu kullanacağız. Mesela saçımı kestirdim, evimi boyattım, bilgisayarı tamir ettireceğim gibi durumlarda kullanacağımız yapılar olacak. Ben bunları size çok güzel formülize bir şekilde hemen şuraya yazıyorum. Gördüğünüz gibi iki ayrı, iki ayrı bölüm var. İlk bölüm üstte gördüğünüz şu have somebody do something, get somebody to do something, make somebody do something ve let somebody do something kısmı birine bir şey yaptırmak, let hariç. Let birinin bir şey yapmasına izin vermek. Hani yaptırdım, izin verdim, yaptı anlamında. Bu üst kısım birisine bir şey yaptırmak derken kullanılıyor ve alt kısımda have ya da get something done kısmı ise sadece ama sadece bir şeyi yaptırtmak. Yani kime yaptırdığımızı söylemiyoruz. Üst kısımda mesela ben şöyle diyeceğim. Boyacıya evi boyattım diyeceğim. Aşağıdaki kısımda evi boyattım. Yani boyacıya boyattım, kuaföre kestirdim, işte manikürcüye yaptırdım falan değil. Kime yaptırdığımı söylemiyorsam aşağıdaki formülleri kullanıyorum. Kime yaptırdığımı söylüyorsam, mesela Ahmet'e zorla şunu yaptırdım diyorsam yukarıdakiler. Şimdi şu yukarıdakileri biraz inceleyelim. Çünkü dört farklı yapı var burada ve inanın dördünün de farklı bir manası var. Yani dördünün de yapısı birbirine benziyor olabilir ama manaları farklı. Öncelikle şu formülleri bir kafamızda çözelim. Biz burada bakın mesela ilkinde have somebody do something diyor. Şimdi buradaki somebody ne? Do ne? Have ne? Something ne? Bu bir formül arkadaşlar. Biz İngilizce'de genelde formülleri bu şekilde yaparız. Have başta bulunduğu için bize diyor ki arkadaşım sen beni kullanmak zorundasın. Sen beni çekimleyeceksin. Yaptıracağım diyeceksen will have yap. Yaptırmak zorundayım dersen, hemen acilen dersen must have yap beni. Geçmişte yaptırttım diyorsan had yapacaksın beni diyor. Yani fiilim esas mekmaklım have. Ardında bir somebody var. Somebody birisi, bir kişi demek. İşte buraya işi kime yaptırttığımı yerleştireceğim. Hepsinde aynı zaten ilk üst kısımda. Ee, have somebody do something, get somebody to do something, make somebody do something, let somebody do something. Bakın hepsi Somebody. Bu olay bu kadar basit. Somebody kim? O işi ben kime yaptırıyorum? Ahmet'e mi, boyacıya mı, marangoza mı, işte sucuya mı? Oraya bunu yerleştireceğim. Sonra da do'yu görüyoruz. Burada do, gel beni kullan, ben do'yum, al bunu kullan demiyor. Buradaki do diyor ki bak ben yalın halinde bir ifadeyim. I N G yok, ikinci hal yok, üçüncü hal yok. Sen de benim gibi bir şey kullan. Ne yaptırdığını benimle söyle. Do something, bir şey yapmak, değil mi? İşte bu do something kısmına yaptırdığımız şeyi yerleştiriyoruz. Okey? Bir örnek verelim. Mesela diyelim ki ben Ahmet'e saçımı kestireceğim. Bak şimdi. I will have. Kime? Ahmet. Ne yaptıracağım? Cut my hair. Bu kadar. Formülle nasıl uyuştuklarına bir bakın. I will have Ahmet cut my hair. Ahmet'e saçımı kestireceğim. Bu kadar basit. Şimdi gelelim. Bunların karşıdaki kişiye verdikleri mana ne? Bu anlam farkı neden? Neden dört tane? Neden sadece have somebody do something veya get somebody to do something neden bize yetmiyor hocam? Şimdi bakın. Have somebody do something de kuracağınız bir yaptıracağım, yaptırdım, yaptırıyorum cümlesi karşıdakine şu mesajı verir. Ben parasını verdim, bu işi yaptırıyorum demektir. Get somebody to do something, bakın bu do değil, to do. Yani to fix, to cut, to run gibi kullanacağız fiilleri burada. Bu da ulan en sonunda başardım yani bu şunu yaptırabildim ya anlamında ikna yoluyla bir şey yaptırdığımız zaman kullanıyoruz. Make ise, make somebody do something ise birisine zorla bir şey yaptırmak. Yani ne para vererek ne ikna ederek, zorla artık yani böyle döve döve birine yaptırmak babında. Tabii ille dövmemize gerek yok. Let somebody do something ise az önce bahsetmiştim. Hani yaptırdım ya, izin verdim. Mesela köpeğimin içeri girmesine izin verdim. Eşittir köpeğimi içeri aldım. Eşittir köpeğimi içeri sokturdum gibi. Let'i de böyle kullanıyoruz. İzin verdim veya izin vereceğim gitmesine, salı vereceğim, yapı vereceğim babında let'i kullanabiliriz. Şimdi birer tane örnekler verelim. İlkinde zaten örneği yaptık. Get'le örnek verelim. Mesela ben Ahmet'i hiç ikna edemiyorum. Ne konuda? Bilgisayarımı tamir etmek konusunda. En sonunda ikna ettim ve yaptırdım Ahmet'e diyeceğim. Nasıl diyorum? I got. Neden get'i got yaptım? Çünkü yaptırdım. Geçmişte oldu bitti. İkinci hal lazım. I got Ahmet to fix my computer. Araba dedik sanki ama bilgisayar oldu. Okey, fark etmez. Ahmet'e sonunda yaptırdım ya bilgisayarımı. Tamir ettirdim demiş oldum. Make de yapalım mesela. Ahmet'e zorla yaptıracağım, böyle kafasına vura vura yaptıracağım bunu. Nasıl diyorum? I will make Ahmet fix my computer. Neden will oldu? Çünkü yaptıracağım. Değil mi? I will have, pardon, I will make Ahmet fix my computer. Zorla yaptıracağım bu bilgisayarı, bozmuş ya. Okey. Mesela let'le diyelim. Ahmet'in bilgisayarımı tamir etmesine izin vereceğim anlamı verecek. I will let Ahmet fix my computer.
Causative dediğimiz şey tamamen bir matematik. Şu formülleri bileceğiz. Bol bol konuşarak bunu dilimize pelesenk edeceğiz. Okey? Şimdi gelelim ikinci kutuya. İkinci kutuda ne vardı? Have something done, get something done. İkisinin de anlamı aynı. İkisi de şunu diyor. Bir şeyi yaptırmak. Bitti gitti. Mesela bulaşıkları yıkattım diyeceğim. Ahmet'e yıkattım, Süleyman'ı yıkattım, Ayşe'yi yıkattım, anneme yıkattım değil. Yıkattım. Bu kadar. Evi temizlettim. Mesela. Nasıl yapıyorum? I had ya da got the house cleaned. Bakın I had ya da got geçmişe alıyorum. İkinci hali kullanıyorum. Sonra neyi? Something var orada, gördük değil mi? Have, get something done. O something ne? Benim evim temizlenen şey. I got ya da had my house. Sonra ne var? Done. Hmm. Done neyi temsil ediyor? Üçüncü hal kullan burada diyor bana, değil mi? İlla oraya done yazacağım diye bir şey yok. Oraya yüzmek fiilinde işte e, Ayşe'yi yüzdürttüm. Mesela gemiyi yüzdürttüm derken ben burada done kullanabilir miyim? Da, do yapmak demek. Bunun temsil ettiği şey üçüncü halini kullan burada diyor. O yüzden ne yapıyorum? Cleaned. Yani I had my house cleaned. Aa bak evimi temizlettim demiş oldum. İşte causative'in mantığı bu kadar. Bir örnek daha verelim. Diyelim ki ben şu anda saçımı kestiriyorum diyeceğim. Tam şu anda yapıyorum. Nasıl yapacağım bunu? I am having my hair cut. Ne yaptım? Şu anda oluyor olduğu için be verb ing'ye have'i yapıştırdım. Yani I am having dedim. Eğer I will have deseydim saçımı kestireceğim gibi olacaktı. I had deseydim kestirdim olacaktı. I may have deseydim belki kestirebilirim olacaktı. Ben I am having dedim. Karşıdaki tam şu anda bu işi yaptırıyor olduğumu anladı. Sonra da nasıl toparladım cümleyi formüle göre? I'm having my hair cut. That's all. Causative dediğimiz şey bundan ibaret. Tamamen formül. Bu formülleri kafamıza yazıp analiz edip çözdükten sonra bol bol cümle kurmamız lazım. Bu konuyu bitirmeden bir sonraki derse size tavsiyemdir. Naçizane geçmeyin.